Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pırasalı gül böreği yapacağız arkadaşlar. Hazır yufkadan olacak ama el açması kadar lezzetli ve mükemmel olacak arkadaşlar. Hemen malzemelerimizi gösteriyorum. Burada yarım kilo incecik incecik doğramış olduğum pırasalarım var. beş dakika şöyle bir kaynar suya batırıp çıkardım arkadaşlar. Videoyu çok uzatmamak, sizi sıkmamak için hazır beklettim malzemelerimi. beş dakika kaynatmanız yeterli. Yarım çay bardağı sıvı yağımız olacak. Bir tane büyük boy soğanım var. İnce ince doğradım. Ee, bir tane de küçük havucum var arkadaşlar. Ee, mecbur değil ama koyarsanız ekstra lezzet verecektir. Varsa evinizde kullanmanızı tavsiye ederim. Bir tane de küçük rendelenmiş havucumuz var. Baharat olarak da yarım çay kaşığı karabiberimiz, birer tatlı kaşığı toz şeker ve pul biberimiz olacak arkadaşlar. Burada da e, iç malzemeye yufkamızda kullanacak sosumuz var ama ben videoyu başlatmadan sosu hazırlamışım. Hemen bunun malzemelerini de sayıyorum. Ee, bir, bir şişe maden suyumuz var arkadaşlar. Bir su bardağı sütümüz var. Ee, üç yemek kaşığı yoğurdumuz, üç yemek kaşığı da unumuz var burada. Bir tatlı kaşığı da tuz attım. Şöyle iyice bir karıştırdım. İçine de üç yemek kaşığı sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Sosumuzu da bu şekilde yufkalarımıza ekleyeceğiz. üç tane de el açması yufkam var benim burada. üç adet yufka için bu iç harcımız yeterli olacak. Hemen iç malzememizi hazırlamak için ocağımın altını yakıyorum. Haşlamış olduğum tenceremde, pırasalarımı haşladığım tenceremde tekrar kavurma işlemini yapacağım. Yağı bıraktım. Soğanı ve havucu direkt ikisini birlikte atıyorum. Pırasalarımız zaten ön pişirme işlemini yapmış olduğumuz için yarı pişmiş haldeler. Soğanları ve havuçları birkaç dakika şöyle bir çevireceğim arkadaşlar. Hafif pembeleşince diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık beş dakika kavurduktan sonra hafiften pembeleşmeye başlayan soğanlarımıza baharatlarımızı ekleyebiliriz. Bu arada az önce söylemeyi unutmuşum. Buraya yarım yemek kaşığı da biber salçası ekledim arkadaşlar. Onu da eklemeyi unutmayalım. Hafif bir renk versin yemeğimize. Salçanın hafif kokusu çıkana kadar bir iki dakikada böyle kavuruyorum. Sonra da pırasalarımızı ekleyeceğiz. Ve artık pırasalarımı ekleyebilirim. Ön pişirme işlemi de yapıldığı için çok çabuk kavrulacaktır arkadaşlar. Tuz oranını bu aşamada ayarlayabilirsiniz. Damak zevkinize göre ortalama bir tatlı kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Az ya da çok seviyorsanız da damak lezzetinize göre artırıp eksiltebilirsiniz. Pırasamızı da bir beş dakika böyle kaynatıyoruz arkadaşlar. Kavuruyoruz ve tekrar dönüyorum. Yaklaşık beş dakika kavrulan pırasalarımıza şöyle hemen göstereyim. Ezilmiş bir diş sarımsak arkadaşlar. Çok küçük bir diş ama minicik olacak. Bu bunun lezzetini artıracak. Şöyle bir çay bardağı da sıcak suyum var. Bunu da ekliyorum. Şöyle sarımsakla birlikte de bir karıştıracağım.
Artık bu suyunu çekene kadar kapağını kapatacağız arkadaşlar. Suyunu tamamen çektiğinden emin olun lütfen. Çünkü şöyle dibinde kalan su, bakın bu dibindeki su e, yufkalarımızı hamur hale getirecektir. Bunu bırakmayacağız. Bu tamamen çekene kadar on on beş dakika kavrulabilir. Hiç önemli değil. Zaten yanmaz yapışmaz tavalar olduğu için elimizin altında hiçbir problem olmayacak. Lokum gibi de pişecektir pırasalarımız. Çok fazla diri kalmasın ki böreğimizin içinde ağzımıza gelince bizi rahatsız etmesin. Şimdi artık tenceremin ağzını kapatıyorum. Bir on on beş dakika suyunu tamamen çekene kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kavrulmuş harcımızı bir tabağa aldım. Soğuması için bıraktım. Artık yeteri kadar soğukluğa ulaştı. Hamurumuzu çok fazla yumuşatmasın diye. Sosumuz yanımızda. E, yufkalarımı da serdim arkadaşlar. Böyle artı şeklinde dört parçaya da ayırdım. Artık sosumuzu ekleyebiliriz. Gül şeklinde yapacağız arkadaşlar zaten. Olabildiğince basit, herkesin bildiği bir yöntem. Ama pırasalı olması e, klasik bildiğimiz böreğin aslında farkını ortaya koymuş olacak. Yiyenler emin olun tarif isteyecek. Hatta pırasalı olduğunu çoğu insan tahmin edemeyecek. O kadar da lezzetli bir iç harcımız oldu. Bu arada iç harcımızı hazırlarken bazı pırasalar daha kartlaşmış ya da daha, bazıları daha taze olabiliyor. Ee, kavururken onu söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Eğer pişme derecesine ulaşmadı da hala sert olduğunu düşünüyorsanız iç harcınızın ilave olarak su ekleyebilirsiniz. Tamamen piştiğinden emin olana kadar lütfen iç harcımızı kapatmayalım altını. Onu söylemeyi unutmuşum çünkü. Çok fazla değil. İç harcınız fazla kalırsa bu arada saklama kabına koyup buzluğa da kaldırabilirsiniz. Çıkardığınızda gönül rahatlığıyla tekrar kullanabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Denedim. Bu böreğimizi ekstra bu hale getirdikten sonra, gül haline getirdikten sonra buzlukta tepsilere yan yana gelecek şekilde birbirine değmeden dondurup daha sonrasında poşetleyip kaldırabilirsiniz. Daha sonra yapmak istediğinizde de buzları çözülmeden tepsiye dizip üzerlerine yoğurt sürüp güzelce fırında tekrar pişirebilirsiniz. Ekstra fırın böreği olarak da, buzluk böreği olarak da aklınızda kalsın. Ekstra bir alternatif olabilir size arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Buzlukta da saklanıyor. İç harç olarak da saklanıyor. Ya da yaptığınızda direkt bizim gibi taze olarak da pişirebilirsiniz. Ben bir kısmını buzluğa atıp bir kısmını pişirmeyi planlıyorum. Aile fertlerinin sayısına göre birkaç tanesini buzluğa atabilirim. Evet. Şöyle şu kenarından başlıyorum arkadaşlar. Çok fazla sert olmayacak şekilde.
Rulomuzu yaptık. Sonrasında şöyle bir kenarından başlayarak gül haline getiriyorum. En son şu kenarını da altına kıvırıyorum. Bu şekilde bakın gül böreğimiz hazır arkadaşlar. Diğer bütün işlem e, yufkalarıma da aynı işlemi yapıp üzerine de şu sos, kalan sostan mutlaka kalan olacaktır arkadaşlar. Kalmadıysa da önemli değil. Hemen bu sos kabımızın içine bir, bir kaşık kadar yoğurt koyup üzerlerine fırçayla yoğurt sürün. Yumurta bile sürmenize gerek yok. Yoğurt sürmeniz yeterli. yüz seksen derece ısıtılmış fırında üzerleri nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Sonrasında böreğimizin son haliyle karşınıza gelelim. Evet arkadaşlar, pırasalı gül böreklerimiz gördüğünüz gibi karşımızda hazır. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, su böreği tadında mükemmel lezzetli bir börek oldu. Yapıp denemek isteyen herkese şimdiden afiyetler olsun diyorum. E, fikirlerinizi yaptıktan sonra ya da yapmadan önceki e, sorularınızı ya da merak ettikleriniz varsa eğer yorumlar kısmına eklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Kafanıza takılan bir şeyi ben yorumlar kısmından mutlaka cevaplıyor olacağım. O zaman videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün de mis kokulu mutfağımdan herkese sevgilerle.